Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Bugün bu videoda Oğlak Burcu'nu 2023 yılında neler bekliyor onu konuşacağız hep beraber sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım Oğlaklar ve sevgili yükselen Oğlaklar sizleri neler bekliyor 2023'te? Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Evet sevgili Oğlaklar, 2023 sizin için çok büyük değişimler barındıracak, çok enteresan bir yıl olacak. Birçok anlamda güçlü, kendine ne istediğini bilen, geçtiğimiz yıllarda yaşadığı birçok zorlukların artık üstesinden gelmiş, yepyeni bir hayat, yepyeni bir sayfa açmaya hazır hissedeceksiniz kendinizi. Şimdi neler var bir özetleyelim. Birincisi yılın ilk günlerine, ki biz bu videoyu çekerken başladı artık 29 Aralık itibariyle, videoyu da yılın son gününde çektiğim anlaşılmış oldu ama 29 Aralık itibariyle burcunuzda bir Merkür Retrosu başladı. 19 Ocak'a kadar da devam edecek. Yani yılın ilk enerjilerinden biri aslında burcunuzdaki yeni ay ve akabindeki burcunuzdaki Merkür Retrosu olacak. Merkür iletişimle, ifade etmekle, konuşmakla ilgili ama aynı zamanda kararlarımız, fikirlerimiz, zihnimizin hangi konulara odaklandığı, neyi düşündüğümüz, nasıl düşündüğümüz, geçmişimiz, bütün bunlarla, yani kafamızdaki anılar, düşünceler hepsiyle ilgili olan bir alan. Tabii ki bunun peşinden gelen anlaşmalar, sözleşmeler, işte ne bileyim yazılı konuşmalar falan, bunların hepsini de kapsıyor yine bir diğer taraftan. Şimdi Merkür Retrosu burcunuzda başlıyor. Venüs'le ve Plüto'yla kavuşum yaparak başlıyor. Haliyle aslında yılın ilk ayı sizin için bir yanıyla, sizin sezonunuz aslında bir yanıyla geçtiğimiz dönemlerde neler yaşadım, benim için ne iyiydi, ne kötüydü, tatmin olduğum bir noktada mıyım, kendim ve hayatımdan mutlu muyum, dış görünüşümü nasıl değiştirmek istiyorum, ilişkilerle ilgili mutluluğum için nelere ihtiyacım var, bütün bunların hepsini gördüğünüz, değerlendirdiğiniz, üzerinden geçtiğiniz bir enerjiyi anlatacak. Burada iki tane önemli konumuz var. Venüs parayı da anlatır, parasal koşullarınız da önemli olacak. Bunun haricinde iki tane önemli konumuz var. Biri şu: Merkür'ün retroya başladığı derece aslında pandeminin başlangıç dönemine işaret eden o tutulmayla çok benzer bir derecede, çok yakın bir derecede. O yüzden aslında bir yanıyla geçtiğimiz 2,5 yıl içinde hayatınızın geldiği nokta, yaşadıklarınız, biraz kayıplarınız, zorluklarınız, çünkü pandemi döneminde, hemen öncesi ve pandemi döneminde 2019-2020 yıllarını diyorum daha çok. Güney Ay düğümü burcunuzdan geçti, Satürn burcunuzdan geçti, Jüpiter eklendi, Plüto vardı falan. Yani çok köklü değişimlerin, yıkımların, sonsuz bir mücadelenin enerjisi vardı aslında. O günlerden bu yana neler değişti, ne istiyoruz, bundan sonrası nasıl olsun bir ara değerlendirme fırsatımız olacak. Bir ikincisi ise Bu Plüto ile kavuşum yaparak başladığı için Merkür Retrosu, Plüto 2008 yılından beri burcunuzda hareket ediyor ve bu sene son derecede olacak. Bunu ayrıca anlatacağım. 2024 Şubat ayı itibariyle de artık 3 aşağı 5 yukarı tamamen burcunuzdan çıkacak. 24'ün Eylül'ünde bir minik ziyareti var ama bunu artık hani sonun sonu gibi diye düşün. O yüzden 2024 Şubat'la beraber çıkıyor burcunuzdan. Demek ki 2008 yılından beri çok çektiniz oğlaklar. Şimdi artık bu Merkür Retrosu nereye kadar, neler yaşadım, nasıl tecrübelendim, kayıplarım beni nereye götürdü, yaşadıklarımda ben halen daha geçmişe ve elimden gidenlere mi bakıyorum? Bazılarımız sağlık problemi yaşamış olabilir, evlilikler bitmiş olabilir, ilişkilerde kayıplar yaşanmıştır, iflaslar olmuştur. Yani Plüto geçişi hani Allah korusun biraz şey gibidir böyle, hani kimseye bir şey olmadı, kimse ölmedi ama ben ruhen bir değiştim, bir öldüm gibi bir enerjidir. İnsanı çok köklü değiştiren, insanı çok böyle yıkıp tekrardan inşa eden bir enerjidir. O yüzden geçmişe 2008'den bu yana gelip geçen, yaşanan her şeye bakacaksınız. 2023 artık son demleri, tamamen bu enerji hayatınızdan çıkacak 2024 Şubat itibariyle ve oraya doğru giderken Ocak ayı sizin için çok önemli bir değerlendirme aşaması. Bundan sonraki süreçte Şubat ve Mart aylarında, Mart'ın sonunda Plüto artık Kova burcuna bir geçiş yapacak. O yüzden Şubat ve Mart ayları sizin için ekstradan önemli olacak. Plüto 29 derecede hareket ettiği için. Şöyle düşünün, burçlar 0 derece 0 dakikayla 0 derece 0 dakikayla başlar, 29 derece 59 dakikayla biter. O yüzden bir gezegenin, bir burcun 29 derecede olması demek aslında gezegen bu burçtaki işini tamamlamak üzere, iyicil enerjideyse belki iyicil, kötücül enerjideyse daha çok kötücül enerjisini ortaya koyarak ne varsa silip süpürdüğü, tamamladığı, bitirdiği bir noktaya getirmek üzere demek. Ve buradan çıkış yaparken bazen biraz düşmanca, yağmalayan, keskin, negatif enerjisini çalıştırabilir. Ama aynı zamanda bunlar aslında 29 derece bitirmek demek olduğu için yepyeni bir sayfa açabilmemiz için bitmesi gereken, sonlandırılması gereken ne varsa bunun olması ve yapılmasıyla ilgilidir. Tabii ki biz insan olarak içinde yaşarken bazen hani fazlasıyla tutunuyoruz bir şeylere, bitmesi gerektiğini bilsek de değiştiremiyoruz. Bazen ya da istesek de hani daha çalkantılı geçiyor o süreç bizim için. O yüzden biraz Şubat ve Mart ayları sizin için sarsıcı geçebilir. Eğer ki Oğlak Burcu'nun son günlerinde doğduysanız biraz daha fazla yoğun bir enerji altında olacaksınız. İlk günlerinde ya da ortalarında doğduysanız daha az etkili olacak ama her durumda yoğun bir enerji değişimi yaşanacağı için artık böyle kendinizi köprüleri yakarken, kapıları kapatırken, defterleri kapatırken bulabilirsiniz. Ve bunun için de biraz da içinizdeki enerjinin değişimi gibi düşünün. Ben artık böyle bir tutum istemiyorum. Ben artık böyle bir kişiyi hayatımda istemiyorum gibi böyle tak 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 içinizde bazı kapanışlar olacak. Sonrasında bu süreç hani bir yandan tabii ki şöyle düşünün.
Şöyle diyeyim, şuradan bağlayayım. Sonrasında 20 Nisan tarihinde Koç burcunda bir tutulma var. Bu 29 derece enerjisini tetikliyor. O yüzden kapanışlar ve akabinde Koç burcundaki tutulma. Temmuz ayında Yengeç burcunda bir yeni ay var. Biraz böyle Plüto karşılıklı filan nispeten sert bir yeni ay 17 Temmuz'da. Sonra bu enerji ondan sonra yılın kalanında artık bütün bu ilk 6 ayda yaşanan her şeyi sindirdik, bitirdik ve gerçekten yepyeni bir sayfaya doğru hazırlanıyoruz gibi bir halde olacağız. Burada şu önemli bizim için. Birincisi 16 Mayıs'a kadar Jüpiter Koç burcunda olacak. Yani aile hayatınız, ev hayatınız, yuvanız, evin içindeki huzur, güzellik, denge, uyum bunlarla ilgili, gayrimenkulle ilgili, eve dair yatırımlarla ilgili, aile büyüklerinin belki yaşantısıyla ilgili olumlu yönde güzel gelişmeler, genişleme, ferahlama, bolluk, bereket, büyüme enerjisi getirecek. Kimimizin ailesi büyüyecek, kimisi evlilik kararı alacak, kimisi evini yenileyecek gibi hani böyle olumlu gelişmelere işaret eden bir enerji var burada. Sağlıkla ilgili olumlu yöndeki haberler de olabilir. Bunun için de 20 Nisan tarihinde Koç burcundaki tutulma diyor ki bütün bu değişim sürecinde ilişkiler, ben ne yapıyorum, evdeki enerji filan bütün bunların içinde 20 Nisan tarihindeki tutulma diyor ki artık aile yaşamıma dair yepyeni bir sayfa açmaya ben hazırım. Yepyeni bir dünya kurmaya hazırım. Geçmişi geride bırakmaya tamamıyla hazırım gibi bir enerji getirecek. Bu haliyle bazıları için hani evden taşınmak, bazıları için iyi gitmeyen bir evliliği bitirmek, bazıları için o Jüpiter'in enerjisiyle evleniyor olmak gibi ama radikal ve köklü değişimlerle bunu yapıyor olmak gibi bir enerjiyi getirecek arkadaşlar. Eğer ki evleniyorsak, ilişkimizi ileri boyutlara taşıyorsak aileler ve bizim ilişkimiz arasındaki dengeyi kurmak önemli olacak. Bazılarımız için ise bu ev ve yuva tarafında kuzey ay düğümü var. O yüzden evlilik, aile, yuva içindeki düzen daha önemli, daha güçlü olan enerji. O yüzden bazılarımız için kariyeriyle ilgili fedakarlık yapma ya da toplumdaki yeri, duruşuyla ilgili bir konularda bazı şeyleri geri plana atma, bazı şeyleri bitirme, sonlandırma teması da getirebilir. İşin açıkçası taşınma ve akabinde işimizi bırakma falan gibi şeyler de olabilir. O yüzden 20 Nisan tutulması sizler için çok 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 önemli olacak. 16 Mayıs tarihinde, oraya gelmeden şunu söyleyeyim. 5 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir tutulma var. Bir ay tutulması, nispeten daha rahat bir tutulma. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, çocuklar, çocuklarla ilişkileri kapsayan hızlı gelişmeler olacaktır. Burada sorumluluk alırken kendinizi bulabilirsiniz. Çünkü yengeç enerjisi ve balık enerjisi de olacak. Kardeşlerinizin, kuzenlerinizin, yakınlarınızın sorumluluğunu alabilir ya da sözlerinizle bazı şeylerde noktayı koyan kişi olabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda 7 Mart tarihiyle Satürn balık burcuna geçiyor.
2025'in sonuna kadar burada kalacak. Satürn hem zorluklarla sınavlardan geçmektir hem de aslında sorumluluk alarak güçlü bir gelecek inşa etmektir arkadaşlar. O yüzden kendimizi küçülmüş, işte çok fazla şeyle uğraşıyor gibi hissedebiliriz. Ama bunun içinde dirayetli durmayı başarırsak çok büyük ödüller kazanırız. Zaten Satürn sizin burcunuzun göstergesi olduğu için siz bunu gayet iyi yapabiliyorsunuz. Üçüncü evinizden geçmeye başlayacak. Bu yakınlarımın sorumluluğunu alıyorum gibi bir temayı da getirir. Yakınlarımla doğru, bu sadece kardeş, kuzen değil, akrabalar değil, komşularım, İçinde bulunduğum mahalle falan da olabilir. Yakınlarımla doğru ve iyi bir ilişki kurmaya çalışıyorum gibi de olur. Sözlerimin sorumluluğunu alıyorum. Sözlerimi somut ve kalıcı bir hale getiriyorum. İşte kitap yazanlar olur, sosyal medya işi yapanlar olur, proje bazlı işler yapanlar olur ama burada bir sorumluluk teması ve ciddiyet teması vardır. Oğlak Burcu'yla Balık Burcu iyi anlaştığı için kendinizi özgüvenli ve rahat bir şekilde ifade edebilme gücünüz olur. Ama bu bir sorumluluk halinde olacaktır. Tekrardan söylüyorum. Akabinde bu 5 Mayıs'taki tutulmada desteği var bunun. 16 Mayıs tarihinde artık Jüpiter'imiz Boğa burcuna geçiyor. 2024'ün Haziran'ına kadar burada kalacak. Jüpiter'in Boğa burcundaki hareketi size inanılmaz iyi gelecek. Sizi mutlu eden, keyifli kılan, neşeli kılan birçok konuya, hobilerinize daha fazla odaklanabilir olacaksınız. Eserler üretmek, somutlaştırmak isteyeceksiniz. Üretken, doğurgan, bereketli, olumlu bir süreç olacaktır. Çocuk isteyenler için çok güzel bir dönem. Çocuklarınızın varsa hayatında güzel ve keyifli bir dönem, başarı elde ettikleri bir dönem. Daha spekülatif yatırımlardan daha olumlu karşılıklar alabildiğiniz, para kazandığınız, şanslı olduğunuz şans oyunlarından belki para kazanabildiğiniz bir dönem. Aşk, flört, cinsellik anlamında sizi daha keyifli ve neşeli kılacak olan bir dönem yaşanacak. Bunun ödüllerini de en çok ne zaman alacaksınız? 28 Ekim 2023 tutulmasıyla beraber. Kiminiz için yatırım anlamına da gelebilir bu tutulmanın kendisi. Oraya doğru giderken unutmayalım ya da hatırlatayım, yaz aylarında 5 Haziran'da başlıyor, 10 Ekim'de bitiyor. Venüs uzunca bir süre Aslan Burcu'nda olacak. Bu sizin için eşiniz ve ortağınızla olan ortak finansal kaynakları doğru yönetmek, buradan yatırımlar geliştirmek, paradan para üretmek anlamına gelecektir. İlişkilerde biraz daha fazla tutkunun ön plana çıktığı bir enerji olacaktır. 23 Temmuz'dan 4 Eylül'e kadar retro yapacak Venüs. O dönemde yatırım yaparken çok doğru hamleler yapmalısınız. Çünkü paranızın değerini küçültebilir. Yani bir şeyler satmak için vesaire, elimizdekini çıkartmak için çok doğru olmayacaktır. Ödemelerimizde gelir gider dengemizde sıkıntı varsa daha belirgin halde olacaktır. Özellikle Ağustos'un ilk günleri ve 16 Ağustos civarı bu anlamda sıkıntılı olabilir arkadaşlar. 23 Ağustos'tan şeye kadar 15 Eylül'e kadar Merkür Retromuz var. 21 Nisan'dan 15 Mayıs'a kadar da Merkür Retromuz var. Yine bu iki dönemde önemli. Daha sonra yaklaşık olarak 15 Eylül'lerden Ekim'in sonuna kadar aslında bir tık daha fazla böyle insani ilişkileri yönettiğiniz, kariyerde daha fazla ön plana çıktığınız, yatırımlar yapabildiğiniz, belki eşinizin ailesinden destek alarak finansal çözümler üretebildiğiniz bir enerjide olacaksınız. Bütün bu süreçte siz çok değiştiğiniz ve değişeceğiniz için şöyle bir noktaya geliyoruz. Artık yavaş yavaş 2023'ün ortasından 24'ün sonuna kadar kariyerle ilgili değişimler, toplumdaki yeriniz ve duruşunuzla ilgili köklü değişimler dönemi olacak. Bu kimileriniz için mesleği değiştiriyorum, kimileriniz için sektörü değiştiriyorum, çalışma hayatını bırakıyorum ya da imajımı değiştiriyorum, bir işi yapış biçimimi değiştiriyorum anlamına gelebilir. Geride bırakarak büyüme anlamına geliyor. 14 Ekim 2023 tutulması da aslında bu değişimi nasıl yapacağınızı iyice belirginleştiren enerji olacak. Ben bu tarafa doğru odaklanmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum gibi bir enerjide olacaksınız. Venüs o dönemde Başak Burcu'nda olduğu için hayalleriniz, umutlarınız, umutlarınıza gitme, hayatınızın amacını bulma anlamında sizi destekleyecek sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi 28 Ekim tutulması da hem doğurganlık açısından hem yatırımlar açısından çok ama çok destekleyici sizin için. Yani bu sene hayat değişiyor, ilişkiler değişiyor, toplumdaki yerimiz, duruşumuz değişiyor. Hani olumlu mu olumsuz mu demediniz diyeceksiniz. 29 dereceler genellikle olumsuzdur ama bazılarımızın haritasında gerçekten çok böyle köklü ve olumlu gelişmelere de bir şey bitiriyorum ve yepyeni bir şey başlıyorum gibi radikal olumlu bir şey de işaret edebilir. Biraz sarsıcı geçecektir ister istemez ama buradan güçlenerek çıkacaksınız. Son demleri, yani her şey bitti, son demlerini yaşıyoruz artık arkadaşlar. Böyle düşünün. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler. Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm.